Sen bir kadın olarak ne kadar muhteşem bir varlık olduğunu farkında mısın? Sihrini farkında mısın? Biraz seni sana anlatmak istiyorum. Belki duymaya ihtiyacın vardır. Sen varoluşunla en iyi şeyleri hak ediyorsun. Sen varoluşunla yaratıcısın. Sen varoluşunla dönüştürücüsün. Başka bir insanın söylediği seni tanımlamaz. O gün yaşadığın duygu seni tanımlamaz. Bedenin seni tanımlamaz. Zihninden kendine yaptığın baskılar seni tanımlamaz. Sen sensin. Her şeyinle, ruhunla, enerjinle, dönüştürücülüğünle, keyfinle, hazzınla, güzelliğinle, her şeyinle sen sensin. Sadece neye ihtiyacın var biliyor musun? Eski hikayelerden arınmaya ve bu söylediklerime yürekten inanmaya ve buna cesaret etmeye ihtiyacın var. Başkaları bırak konuşsun. Sen o gün bırak moralin bozuk olsun. Ertesi gün ışığını yeniden parlatırsın. Varsın olsun. Kendine artık yüklenme. Değerini yürekten hisset. Hemen bu dişil dönüşüme bir örnek vermek istiyorum. Dün bir danışanımla ikinci seansımızı yaptık. Uzun süre bir izne çıkmıştı, geri dönmüştü. Ona demişler ki, şu masada olman bile yetiyor, bize güç veriyor. İşte varlığıyla açtığı alan, onun sihri böyle bir şey. Sen zaten kendi iç bahçeni zenginleştirdiğinde işte böyle muhteşem bir enerji yayıyorsun. Ama bunu neden yapamadığını da anlıyorum. Saklamak zorunda hissediyorsun kendini. Çünkü geçmişte böyle yapmak zorunda kaldın, başa çıkmak için bazı şeylerle. İşte tam da ben de burada devreye giriyorum. altı haftada dişil dönüşümle istediklerini yaratmak istersen kendinle olan ilişkini dönüştürebilirsin. Bu inançla, cesaretle hayatında, aşkta ve kariyerde değişim yaratabilirsin. Açıklamaya detayları bırakıyorum.